Merhaba arkadaşlar. Bugün Çengelköy Voleybol'dayız. Sayın Alper hocamızla beraberiz. Merhabalar hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Hocam geldik. Sizi bir görelim dedik.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Ufak bir kahvenizi içelim dedik. Biraz da sohbet edelim dedik.
Tabii ki.
Asıl amacımız tabii Çengelköy Voleybol'u tanıtmak. Sizinle işte röportaj. Sorumuza geçelim. Çengelköy Voleybol ne zaman kuruldu ve ligdeki yerimiz ve hedefimiz nedir? Anlatabilir misiniz?
Çengelköy Voleybol 2018-2019 sezonunda kuruldu.
Evet.
Gayet amatör bir ruhla kurduğumuz bir organizasyondu. İşte 12 kişilik bir sporcu grubumuz vardı o zaman. Zaman içinde büyüye büyüye bugünlere kadar geldi. Üsküdar'ın profesyonellik yani ikincilik oynayan tek voleybol takımıyız.
Üsküdar, yani Üsküdar bölgesinde.
Üsküdar içinde evet aynen. Yaklaşık 4 senedir ikincilik oynuyoruz. Kurulduğumuzun ikinci senesi itibariyle ikinci lige çıkmayı başardık. Bu senede kendi altyapımızdan 8 tane kızımız da ikincilik kadrosunda yer aldı.
Altyapıdan da bu arada o oyuncu yetişiyor diyorsunuz yani.
Aynen, aynen. Hatta bu sene 2018 doğumlar gelmeye başladı.
Evet.
2018 doğumların da gelmesiyle birlikte altyapı havuzu daha da genişledi tabii.
Evet.
Bugün geldiğimiz noktada en mini takımdan tutun, işte ikincilik profesyonel kadrosuna hatta veteran erkek bayan takımlarımıza varıncaya kadar yaklaşık 14 tane kategorimiz var.
14 kategori adı altında mücadeleye devam.
Aynen.
Peki hocam, bu sezon için hedefiniz nedir sezon sonu?
Şöyle bu sezon milli takımımız, genç takımımız ve büyük bayan takımımız final gruplarına kaldılar.
Ha, finaldeler.
Mücadelemiz devam ediyor. Mayıs ayının sonuna kadar da devam edecek gibi gözüküyor. İkincilikle alakalı olarak da ikincilik sezonu tamamlandı. Önümüzdeki sezon gerekli hem finansal altyapı hem de organizasyonel altyapıyı kullanabilirsek bir birincilik denemeyi istiyoruz işin açıkçası. Bununla alakalı da çalışmalarımız devam ediyor.
Anladım. Finans olarak zorlandığınız konular var mı hocam? Biliyorsunuz hani şimdi Türkiye'de spor denince hani futbol, basketbol, hani iki tane spor akla geliyor.
Futbol akla geliyor.
Dolayısıyla voleybol, handbol gibi veya işte ne diyeyim, mesela ben de antrenörüm, kickbox antrenörüyüm. İşte kickbox, Muay Thai gibi mesela hani bu spor dalları çok çok geride kalıyor. Bu konu hakkında yorumlarınız ne olabilir?
Maalesef. Şöyle biz ikinci lige çıktığımız seneden beri tabii bir takım sponsor destekleri her zaman oluyor. Onsuz olmuyor çünkü yani maalesef biz neticede bir voleybol kulübüyüz. Kendi çarkımızda dönmeye çalışıyoruz.
Maalesef hani Çengelköy'den çok bugüne kadar bir şeyimiz olmadı işin açıkçası. Bir destek bulamadık. Tamamen kendi eş dost çevremizden veya kendi kulübümüzdeki bahsettiğim gibi havuzumuzdan bütün ihtiyaçlarımızı gidermeye çalıştık. Ama tabii artık geldiğimiz noktada hedefler büyüyünce maalesef işin finansal boyutu da onunla beraber büyüyor.
Büyüyor. Evet.
Bu sene bakalım bir takım görüşmelerimiz olacak. Eğer onları da iyi bir şekilde sonlandırabilirsek önümüzdeki sene birincilik artık olması gerekiyor diye düşünüyoruz Çengelköy için.
Anladım. Şöyle biraz ilgilendiğim kadarıyla hafiften burada iki tane takım ismi söyleyeceğim ben. Birincisi Efes, Anadolu Efes.
Evet.
İkincisi de Fenerbahçe voleybol takımları.
Vakıfbank var. Efes Basket'te, Vakıfbank'ta Fenerbahçe var.
Pardon, pardon. Vakıfbank'ta Fenerbahçe, pardon, kusura bakmayın.
Doğru. Estağfurullah.
İşte hani ikinci planda kaldığı için hani o yüzden biraz şaşırıyoruz.
Estağfurullah.
Bu takımlarımızın sizin gibi mesela Çengelköy voleybol gibi takımlara, yani Üsküdar'da tekiz dediniz ya.
Evet.
Mesela Vakıfbank da Üsküdar'da.
Aynen.
Hani herhangi bir iletişim halinde olabiliyor musunuz veya hani herhangi bir yardım ediyorlar mı?
Şöyle yok. Yani Vakıfbank bir devlet kuruluşu zaten biliyorsunuz. Üsküdar sınırları içinde ama takım aslına bakarsanız hani Ankara takımı.
Evet.
Sadece aynı liglerde mücadele ediyoruz. Mesela altyapılarımız işte Fenerbahçe ile aynı ligde, aynı grupta olduğumuz takımlar var. Yıldız Kız İstanbul Ligi'nde aynı takımdayız. Onun haricinde öyle bir yani kulüpler bazında kendi aramızda görüşüyoruz ama bir destek veya böyle bir işte birbirimize işte oyuncu paslamak şeklinde değil. Neticede o taraflarda işin biraz profesyonel ve ticari boyutu olduğu için
Evet, işte ben onu işte ticari anlamda sormuştum. Hani oyuncu transfer etme gibi. Hani Çengelköy altyapısından mesela 8 tane oyuncu yetiştirdiniz.
zaman zaman evet,
Bu büyük başarı bence. Yani altyapıdan 8 tane oyuncu üste çıkması bence çok iyi.
kesinlikle. Ve en küçüğü 2009 doğumluydu bu sene. İkinci ligde profesyonel oynadı 2009 doğumlu kızlarımız.
Evet, işte transferde biraz paraya da bakıyor. Belki kulüp kasası dolar hesabı dolarından gittim yani.
Kızlarımızı şehir dışından birincilik kulüplerinden talep geldi bu sene, teklif geldi. Fakat sezon başı itibariyle bir lokasyonu biz istemedik.
Evet,
Bir lokasyonda sporcumuz tercih etmedi.
evet,
Bu sene işte eğer hedefimizi gerçekleştirebilirsek zaten ondan sonra artık işte belki Sultanlar Ligi'nde, belki birinci Lig'in başka takımlarında altyapıdan yetişen kızlarımızı da görebiliriz inşallah.
evet inşallah. Peki Alper Hocam, son olarak Çengelköy'ümüze Hangi mesajları vermek istersiniz? Bir hani Çengelköy TV aracılığıyla bir mesajınız olabilecek mi?
Yani hepimiz aynı semtteyiz. Bizi daha çok desteklesinler. Bizi zaman zaman ziyaret etmeleri bile bizi onur eder.
Evet.
Çengelköy büyük bir camia en nihayetinde. Bir bütün olarak inşallah başarıları hep beraber imza atalım diyoruz.
Peki hocam. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Zamanınızı ayırdığınız için.
Estağfurullah. Her zaman bekleriz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet değerli takipçilerimiz, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olun, paylaşım yapın, bizlere destek olun. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın. Merhaba Çengelköy TV izleyicileri. Bugün genç bayanlardayız miniklerden sonra ve takım kaptanımız değerli hanımefendi Alina hanımefendi ile birlikteyiz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, çok teşekkürler. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz, sağ olun. Voleybol deyince aklına geliyor.
Voleybol olunca benim aklıma tutku, sevgi ve emek geliyor. Tutkulu olan insanın bayılarak yapabileceği ama çok sevmeyen bir insanın da dayanamayacağı bir spor olarak görüyorum ben.
O kadar feci bir şey diyorsun yani.
<laughs> İçine girince çıkamıyorsunuz ama diğer türlü çok zor.
Anladım. Bu sezonki hedefiniz ne?
Bu sezonki hedefimiz İstanbul'un şampiyonu olmak. Geçen sene de bir maçtaki talihsizlik sayıyla kaçırdık İstanbul derecesine girmeyi. Ama bu sene kesinlikle kupayı kaldırmak istiyoruz.
Evet. Biz de başarılar diliyoruz.
Teşekkürler.
Son olarak Filenin Sultanlarını tüm dünya biliyor zaten.
Evet.
Şimdi Alina olarak ayrı bir karakter yaratıp hani kendi karakterini mi yansıtırsın veya Filenin Sultanlarında herhangi bir idolün var mı?
Hı hı. Hı hı. Tabii ki oyununu çok beğendiğim oyuncular var. Elif Şahin de bunlardan biri ama ben Alina yaratmak istiyorum açıkçası ve daha sonraki, benden sonraki nesillerin örnek olacağı bir sporcu karakteri yaratmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Antrenmanınızdan da sizi şey yaptık, alıkoyduk.
Estağfurullah.
Kusura bakmayın.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Merhaba Elif, nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Elif, voleybol deyince aklına ne geliyor?
Takım çalışması. Takım çalışması aslında benim için çok önemli bir oyun.
Evet.
Voleybol çok eğlenceli ve takım çalışması çok güzel bir şey.
Evet. Peki takım içinde arkadaşlarınla birlikte hedefiniz ne bu sene? Ne hedefliyorsunuz?
Şampiyon.
Şampiyon olmak. Peki Filenin Sultanlarını hepimiz biliyoruz zaten. İdolün hangisi?
Şu anlık
Şu anda Vargas. Şu anda. İleride değişebilir diyorsun. Peki Elif'ciğim, buradan senin gibi arkadaşlara ne mesaj vermek istersin?
onlar da iyi çalışıyor. Onlar
Antrenmanlara gelsinler, bol bol çalışma yapsınlar. Hedeflerine ulaşmak için değil mi? Evet. Peki Elif'ciğim çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol. Görüşmek üzere. Merhaba arkadaşlar. Bugün yine miniklerden sonra genç bayanlar değil mi İrem?
Evet.
Tabii voleybolcumuzun ismi de İrem. Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkür ederim. Şimdi miniklerle biraz sohbet ettik. Bir de size soralım dedik. Voleybol deyince akla ne geliyor?
Azim, çalışma ve disiplin bence.
Azim, çalışma ve disiplin. Peki bu sezon hedefimiz ne?
Bu sezon genç grubunda final grubuna kaldık. Final grubunda yapabildiğimiz en üst seviye başarıyı yapıp daha sonrasında kupayla taçlandırmak.
Daha sonra kupayla taçlandırmak. Peki son olarak kısa tutacağım çünkü antrenmandan ben sizi mahrum bırakmayayım.
Tabii.
Filenin Sultanlarını tüm dünya biliyor zaten.
Evet.
Oradaki idol hani veya kendi başına bir karakter mi olmak istiyorsun yoksa hani idolün var mı?
Hem pozisyonum gereği hem de karakterini çok sevdiğim için Eda Erdem. Yıllardır milli takımımızda forma teri döküyor. O yüzden onun gibi olmak isterdim ileride.
Eda Erdem'in biliyorsunuz bir de heykelini de diktiler değil mi?
Evet. Evet.
Yani sizce sende nasıl bir duygu yaşıyordur?
Çok gurur duyulası bir şey. Bence hem dediğim gibi karakteri aynı zamanda duruşuyla birlikte ilk kadın heykeli olması da çok gurur verici bir şey bence ülkemiz için.
Peki. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Damla merhaba, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Evet, voleybol deyince aklına ne geliyor Damla?
Aklıma daha çok böyle spor olarak iyi bir spor, böyle insanı içine çeken, tutkulu bir spor geliyor aklıma.
Anladım. İdolün var mı?
Melisa Vargas, Eda Erdem, Hande Baladın, Zehra
Vargas.
Melisa Vargas.
Peki takım içinde nasıl oynuyorsunuz? Hani dönerek mi oynuyorsunuz yoksa hani böyle yani mesela smaşör
Dönerek oynuyoruz şu an. Onlar seneye başlıyor.
ha, seneye başlıyor.
Hı hı.
Peki bu sene hedefiniz ne?
Bu sene hedefimiz daha iyi oynayıp bir sonraki adımlarda daha iyi, daha çok sayı alarak maçları kazanmak.
Maçları kazanmak. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Peki buradan yaşıtlarına, senin gibi arkadaşlara bir mesajın ne olur voleybol hakkında?
Daha çok voleybol yani bir spor üstünde gidin, kendinizi geliştirin demek isterim.
Evet, o kadar.
Teşekkür Rica ederim.
Peki, teşekkür ederiz röportaj için. Sağ ol.
Oldu.
Pardon. Yeni baştan başlayacağız. Pardon, yeni baştan başlayacağız.
Sorun yok. Düşüneyim boş.
Bu işler böyle. Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Çengelköy Voleybol Minikler takımının antrenmanına geldik. Daha öncesinde değerli hocamız Alper Hoca ile bir röportajımız oldu. Bize gösterdikleri misafirperverlikten dolayı teşekkür ederiz. Bize antrenman sahasını açtı Çengelköy TV olarak. Şu anda Çengelköy Voleybolumuzun antrenmanındayız. Minikler grubundayız. Görüntülerle baş başa bırakıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi miniklerimiz burada antrenman yapıyor. Çengelköy Voleybol. Bunlar ülkemizin, geleceğimizin, filosunun sultanları. <laughs> Peki. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağ olun.